İyi misin? Ha? Sal, bana sal kendini. Rahat. Tamam. Sakin. Tamam. İyi misin? Ha? Ha? Kerem. Kerem. Kerem.
Zeynep çıktı. Zeynep!
Kerem. Kerem, Zeynep.
Kerem. Ben senin ikizinim. Güneş.
Yani bilmiyorum, ben hala inanamıyorum. Bu zamana kadar neredeymiş bu çocuk?
Yani uzun hikaye, orasını tam öğrenemedik. Can Kerem'den birkaç bir şey öğrenmiş tabii. Allah rahmet eylesin yani Mehmet abinin bir tane kardeşi varmış. O büyütmüş Güneş.
Aa, Mehmet Bey ne alaka?
Hı hı. Yani onu ben de bilmiyorum.
Uyandı. Uyandı Demet teyze. Canım.
Zeynep, annem daha iyi misin? İyi misin anneciğim? Ha? Daha iyi misin? Hı?
İyiyim. Kerem nerede?
O bir gitti.
Nereye gitti? Hı?
Zeynep, Zeynep kalkma anneciğim yat. Zeynep.
Telefonum nerede? Telefonum nerede?
Kızım yat, doktor gelecek şimdi.
Anne hayır arayacağım.
Al.
Hayır.
Aradığınız kişiye şu an ulaşılamıyor.
Allah. Nerede? Ha? Niye söylemiyorsunuz?
Zeynep'ciğim yatar mısın?
Hani beni hiç bırakmayacaktı Yağmur nerede?
Zeynep'ciğim pardon da biz neyiz acaba burada? Hem siz, ya bunlar ayrılmamış mıydı Kerem'le?
Ya orası uzun hikaye. Ben onu sonra anlatırım sana. Dün büyük bir finalle barıştılar falan.
Bir şey mi oldu? <laughs>
Merhaba. Ben Güneş.
Merhaba çocuğum.
Güneş Kerem nerede?
Zeynep, nasıl söyleyeceğimi bilmiyorum.
Ne? Bir şey mi oldu? Bir şey mi oldu? Ha? Kötü bir şey mi oldu? Kerem'e kötü bir şey mi oldu? Ha? Niye kimse söylemiyor? Niye kimse bir şey söylemiyor? Nerede anne? Anne.
Annem tamam.
Anne nerede?
Tamam.
Anne nerede?
Tamam. Tamam. Ay Zeynep! Ay bayıldı. Zeynep! Ara hemşireyi çağır. Zeynep! Zeynep anneciğim. Zeynep! Zeynep!
Aşkım.
Aşkım neredesin? Wow.
Ya ben de sana sürpriz yapmak istedim.
Günaydın.
Vay, öpücüğü hak ettik ha?
E tabii harika bir kahvaltı hazırlamışsın bana.
Bu bizim cadı yüzünden bu kahvaltıyı hazırlıyorum bu kadar erken.
Ya acaba bu doğum günü olduğunu falan mı hissetti? Böyle erken kalkmazdı.
Vallahi bilmiyorum.
Dur ben alayım onu ya.
Yok yok ya, ağlamıyor zaten. Biraz, biraz laf edelim.
Hı.
Ne de olsa uzun zamandır konuşamıyoruz.
Sen bizi özledin galiba. Hı? Büyük gelişme gerçekten.
Vallahi bilemem Zeynep. Yani sonuçta evlendikten sonra bayağı bir değiştin. Konuşmuyorsun, etmiyorsun. Hele bebek doğduktan sonra hiç.
Ben mi değiştim? Hı?
Hı hı.
Ben mi değiştim?
Hı hı.
Gerçekten. Hani biz çok iyi dosttuk, her şeyi paylaşıyorduk falan. Bence kesinlikle sen çok değiştin.
Vallahi hiç sanmıyorum. Ben hiç değişmedim.
Hı.
Hı.
Öyle olsun bakalım Güneş Bey.
Peki.
Kızımı almaya gidiyorum.
Tamam.
Kızım. Prensesi. Annesinin güzeli. Masalım. Güzel kızım. Bak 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 bak. Bak burada neler varmış kızım. Bak. Gördün mü? <laughs> Bak hepsi senin için anne. Ya bak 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 bak. Bak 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 burada ne varmış bak. Bakayım. Ay çok güzel oldu. Oh. Oh kızımın cicileri ne güzelmiş.
Ne oluyor burada?
Ya çok güzel olmuş her şey. Çok beğendik değil mi kızım? Ya sen her şeyi nasıl hazırladın ya? Tek tek uğraşmışsın.
Hiç sorun değil.
Teşekkür ederiz.
Gel gel. Gel gel bakalım neler var.
Yani sen pek sevmezdin böyle şeyleri. Uzak dururdun. Gerçi her şeyden uzak dururdun da.
Ya şimdi eskiyi mi hatırlatacaksın Zeynep?
Yani seni insan içine çıkarmak için neler çektiğimi bir ben biliyorum zaten. Değil mi kızım? Ha?
Gel anneyi biraz sinir edelim. Baba de. Baba. Hadi baba de.
Anne de bakayım. Bakayım anneciğim, bakayım. Ya gerçekten çok yoruldum artık yeter.
Bakıyorum son bir eksik kaldı mı diye.
E kalmadı bence her şey tamam değil mi?
Her şey hazır Zeynep Hanım. Bir tek pasta eksik.
Ay pasta. Ben pastayı unuttum. Tamam ben bakıyorum kapıya. Hop. Bakalım kim gelmiş?
Vay Kerem Bey, sonunda geldiniz.
Merhabalar. Sayerlerin evi değil mi?
Aynen öyle.
Hı, güzel. Ya bak şimdi bana biraz sinirli olabilirsin anlıyorum. Ama bana göre sonra belki sinirin azalır.
Gördün mü? Bak. Teşekkürler. Aşkım.
Heh, sağ ol.
Özledin mi sen babayı? Ha? Özledin mi babayı?
Canım. Gel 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 babaya gel. Oh, sen ağırlaşmışsın. Nasıldı bugün, iyi miydi?
İyiydi. Sen ne yaptın hayatım?
Evet, gel gel. Ah. Canım benim, senin doğum günün mü bugün? Hı?
Merhaba Kerem.
Hı? Ya ne haber Güneş?
İyi. İşte sen yokken ben de biraz yaptım bir şeyler.
Ha.
Vallahi amcası bütün gün yeğeni için uğraştı. Organizasyon tamam.
Vay. Sen bana gerek yok diyorsunuz.
Öyle bir şey demiyorum.
Ha. Ha. Çok güzel.
Annem.
Tamam o zaman ben bir yukarı çıkacağım.
Tamam.
Üstümü değişeceğim. Küçük kız benimle geliyor.
Tamam hayatım.
Görüşürüz.
Hadi gel çıkalım biz de.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.